Evet, 16 gram SO3 için aşağıdaki 6 tane soruyu cevaplayalım. SO3 dediğimiz zaman bir tane kükürt atomu, 3 tane oksijen atomundan meydana gelmiş. Yani bir molekülde 4 tane atom var görüldüğü gibi. İki molekül düşünseniz iki molekülde 2 tane kükürt atomu olduğunu göreceksiniz. Evet, tekrar söylüyorum. Bir molekülde bir kükürt, 3 oksijen atomu varsa buna göre aşağıdaki soruları şöyle cevaplayalım. Öncelikle 16 gram SO3 dediğine göre biz hemen SO3'ün neyini bulalım? Molekül ağırlığını bulalım. SO3'ün molekül ağırlığında bir tane kükürt, 3 tane de ne bulunmakta? Oksijen bulunmakta. Bir tane kükürdün kütlesi 32, bir tane oksijenin kütlesi 16 ise buradan 32 artı 48 yani 1 mol SO3'ün 80 gram olduğunu görüyoruz. Bu soruyu çözerken ister mol formülünü isterseniz oranla yaparak soruları çözebiliriz. Evet, ne demek istiyorum? Formülle çözüm şu şekilde: mol sayısı eşittir. Verilen kütleyi molekül ağırlığına böldüğümüz zaman mol sayısı bulunur. Dolayısıyla ne verilmiş bize? 16 gram SO3, yani mol sayısı eşittir. Verilen kütle 16, molekül ağırlığımız ise 80 gram. 16'yı 80'e bölerek bulacağız. Eğer bu sayı 160 olsaydı 80'in 2 katı olacaktı. Dolayısıyla ama 160 değil 16, 2 katının onda biri, yani 2 katının onda biri 0,2 mol SO3 olduğunu görüyoruz. Cevabımız bu. Ha, bu formül yöntemiydi. Başka ne demiştik ikinci olarak? Denklemle çözmek de mümkündür. Ne demek istiyorum? 1 mol SO3 80 gram ise 16 gram SO3 kaç moldür diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman x eşittir. Yine 16 bölü 80 yani 0,2 mol SO3 olduğunu görmüş olacağız. Evet, birinci sorumuzun cevabını bulduk. Bileşik 0,2 molmuş. 0,2 mol SO3 varmış. Hemen yandakiyle devam edelim. Kaç mol oksijen atomu vardır? Burada da sürekli oran orantıyı kullanırsak daha güzel olacak. 1 mol SO3 bileşiğinde dikkat ederseniz 1 mol bir molekül SO3'te 3 tane oksijen atomu vardı. Dolayısıyla 1 mol SO3'te de 3 mol, yani molekül sayısının mol sayısının 3 katı kadar oksijen atomu olmalı. 1 mol SO3'te 3 mol oksijen atomu vardır. Peki bize neyi soruyor arkadaşlar? Bize de sorduğu bileşiğimizin mol sayısı kaç bulmuştuk? 0,2. O zaman 0,2 mol SO3 bileşiğinde kaç mol oksijen atomu vardır? Dikkat edin. Yine 5'te 1 oranında. Yine 3'ün 5'te 1'i x eşittir 0,6 mol oksijen atomu vardır. Devam ediyorum. Bu kez neyi sormuş? Kaç tane kükürt atomu vardır diyor. Burada da şunu düşünmek gerekir. Kükürt atomundan önce kaç molekül olduğunu bulalım arkadaşlar. Evet, bu bileşik dikkat ederseniz molekül sayısını soruyor ise 1 mol SO3 bileşiğinde 1 mol diyorsam 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane ne vardır? Bileşik olduğu için molekül vardır. Peki 1 mol değil de bileşiğimiz kaç moldü? Şurada bulduk. 0,2 mol. O zaman 0,2 mol SO3'te bileşiğinde dikkat edin 5'te 1'ine inmiş. 6'nın 5'te 1'ine inersek veyahut da 2 katının onda 1'i 12,04, onda 1'i 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül bulunmaktadır. Peki bunu yaptıktan hemen sonra yan tarafa geçiyorum. Dikkat edin, burada da diyor ki kaç tane kükürt atomu vardır. Şimdi bir tane SO3 molekülünde bir tane kükürt atomu var. Yani molekül sayısı neyse kükürt atom sayısı da odur. Molekül sayısı kükürt atom sayısına eşit oluyor. Yani molekül sayısı kaçsa kükürdün atom sayısı da o kadar oluyor. Yani demektir ki 1 mol yani 6,02 10 üzeri 23 tane SO3 olsaydı yine 6,02 10 üzeri 23 tane kükürt atomu olacaktı. Peki bizim molekül sayımız kaç? Molekül sayımız 1,204 çarpı 10 üzeri 23, yani dolayısıyla yine kükürt atomunun sayısı 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane olmalıdır. Toplam kaç mol atom vardır diyor. Bir de toplam kaç atomdur diyor. Burada da şunu yapalım. 1 mol SO3'te dikkat ederseniz yine molekül sayısına bakıyorum. Bir molekülde 4 atom varsa 1 molde de 4 mol atom vardır. Yani bir molekülde 4 atom, 1 molde de 4 mol atom toplam bulunmaktadır. Bizim bileşiğimizin mol sayısı 0,2 mol ise 0,2 mol SO3'te de yine bakın 2 katının onda 1'i, 2 katının onda 1'i 0,8 mol atom bulunmalıdır. Son olarak toplam kaç atomdur diyor. Evet, burada hemen bunun bağlamında bakarsak bileşiğimizde 0,8 mol atom varsa burada da şunu yapabiliriz. Mol demek birinci çözüm. Mol demek 6,02 çarpı 10 üzeri 23 demektir. Dolayısıyla 0,8 ile 6,02 10 üzeri 23 çarptığımız zaman bu kez de toplam atom sayısını bulabiliriz. Veyahut da şu da bir ikinci yolda şu. İkinci olarak şurada bakarsak toplam kaç tane molekülümüz vardı bizim? Dikkat edin, şu kadardı. Peki bir molekül SO3'te kaç atom vardı? Bir molekül SO3'te 4 atom varsa 3 tane oksijen, bir tane kükürt.
Bizim molekül sayımız 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane ise molekül varsa bunun 4 katı kadar da 4 çarpı 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane atom olacaktır. Bunu da çarparsak 4,816 çarpı 10 üzeri 23 tane atom varmış.